Selam millet. Bugün sizlerle birlikte YouTube Simulator X oynayacağız arkadaşlar. Böyle bir teması var. YouTube Simulator'da böyle zıplıyordu. Zıplamıyor. Niye zıplamıyor? Bu arada arkadaşlar bu oyun çok daha detaylı. Tabi ağaçlarda çok bir değişiklik yok. Eskiden bunların böyle içinde arasında kalıyorduk. Artık kalmıyoruz. Da kalıyoruz. Mesela bak bunun içinden geçmemesi güzel. Sesi kıstım arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar bu günün ikinci videosu, üçüncü videosunu da yayınlayacağım. Bayağı bir yoktum. Tabii önceki videomu yayınlayacağım. Böyle böyle kasıyoruz. Bak bu tıklamalı oyun. Hemen tıklayalım. İşte tıklama gücü. otuz tane parmağım var, tıklıyorum ya. Şu elmaslardan da alayım da. Bunlar bir bir veriyor. Daha fazla veren yok mu ya? Niye iki iki vermiyor? altmış dörtte altmış dört biriktireyim ya. altmış dört biriktireceğim. altmış dört ne bileyim öyle altmış dört biriktiresim geldi. Biraz çevire. Ben de çevireyim ya. Hani bakayım. Bir dakika arkadaşlar, ben bir onlar çıkıp gireyim. Ekranı döndüremiyorum. Belki siz şöyle yapıp ben de döndürüyorum. O da çok sıkıntı oluyor. Mesela yukarı falan kaldırabilirsem iyi olacak. Hemen şöyle döneyim de. Şimdi arkadaşlar ben bir çıkıp gireyim. Geldik tekrardan. Şimdi bir şey bir şey diyordu. Şey alabilirsin, kutu alabilirsin falan diyordu. Nerede satılıyor ya? Almak istiyorum ben. Şu chest'te mi?
Türkler de oyunları basmış. altmış dörtlük bir chest var. iki milyon altmış milyon ya. altmış milyon ne ya? Bismillah. Ne? Ne oluyor ya? İlla bir tane daha şey yapmamız mı gerekiyor? İlla bir tane daha mı illa? İlla altmış. Ne çıktı ne çıktı ne çıktı? Dandik bir şey çıkmasın, dandik bir şey çıkmasın, dandik bir şey çıkmasın. Mavi geldi. Yüzde kaç arttı? Yüzde yirmi arttı. Çok güzel. Ben evim nerede bilmiyorum. Çok değil mi ya? Evime gitmek istiyorum. Aa burası. Allah aşkına benim nickim ne ya? Şükür. Kapı açma olayı çok kötü. Al beni. Aa! Giremiyorum evime. Nereden giriyorum? Birazcık daha uzaklaşayım. Bir dakika. Şurada koyayım. Ya kardeşim korna basma. Bunlar başkalarına. Herkes de Türk. Ben direkt herhalde buradayım. Ama nasıl gireceğim? Girmeyi bilen var mı? İçeri. Al beni içeri. beş yüz yapmam mı gerekiyor? Ev satın mı almam gerekiyor? Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Hala girilmiyor. Birazcık denedim. Aynı pozisyonda geri kaldı da abi nasıl gireceğim? Çok kötü. Bir dakika. Ben nasıl gireceğim?
Ben açmak istiyorum, yeter. Ayarlarda hiçbir şey yok be. Yeter. Aşkına. Yardım etsin. Ne? Ben nereye girdim? Ben neredeyim? Zaten sonuncu benim çünkü video çekemiyorum. Dünya serverda zaten sonuncu benimdir. Yok. yirmi üçüncü Moley. İlk elliye girmişim. Önemli olan ilk ona girmek. İlk üçe girersek de mükemmel olur. Ama imkansız. Benim şeyim mi yok? Abi benim için bu değil mi ya? Bakın Allah aşkına ya. Bak. Hadi elin sıfır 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 ya. Başka aleden de mi var oğlum ya? Sal beni Allah aşkına, sal ya. Bugün bu bunu çekecektim ama. Şu an hiç eğlenceli olmuyor, bilmiyorum da. Arkadaşlar ben bir öğrencim geleyim. Tamam mı? Yoksa bu video çok hiç eğlenceli olmayacak. Ben bir öğreneyim geleyim. Çözdüm arkadaşlar. Az önce oyun bug'a girmiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi giriyor. Şimdi ben bunları editleyeceğim. Şimdi gene Barta. Hadi bakalım. Elmas falan çıkıyor mu gene? Niye iki üç tane elmas çıkmıyor? Niye bu kadar az para veriyor? Bu bilgisayarın klavyesi nerede? Gene oyun bozuldu. Gene çıkıp gireceğim. Hiç güzel gitmiyor ama. Bay bay. Çıkıp giriyorum. Geldim. İnşallah bozulmaz. İnşallah. Şöyle yapayım.
Çok bir yere bakınca orada asılı kalıyor kamera. O yüzden <laughs> böyle döndürmem gerekiyor sürekli. Nelere bak. Hiç bir daha kalmaz. O kadar para yeter. Sonra gideyim. Yani şuradan. Eşyada değil de. Ha? Rocky miyim ben? Rocky miyim ben? Allah'ım. Aa. Allah'ı hiç sevmedim. yüz sekize bunu alayım. Diğer yüz sekize de bunu alayım. Yeter artık, bir şey istemiyorum ya. Ya şükür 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 şükür. Evet arkadaşlar, sonsuz video çekiyorum artık. Sonsuz video. Önemli göre şükür. Artık iki iki geliyor oley. Ha bu arada hemen şuradan şundan bulayım. Şeye girelim arkadaşlar. Özür dilerim. Şuradan. Chair Place. Place'ten buraya koydum ama iniş güzeldir. Güzel güzel. Bunlardan şunu silelim. Şunu alalım. Güzel. Oy. Coştum coştum. Böyle böyle yapmak cidden zor. Böyle böyle parayı çıkar. Zor iş. Klavyenin bütün tuşlarını bas.
Yeter. Özel güç. Özel gücüm bitti. İyi. Yeter. Yeter ya, ben böyle oynayacağım. Yeter ya. Size kötü gözükür diye o şey yapıyorum arkadaşlar. Kamera şimdi klasik yapamıyor mu? Abi niye? Çok bozuk yapıyorlar işte böyle oyunlar. Deli oluyorum. Neyse. Şuradan bir şey alayım arkadaşlar. Bu videoyu kısa yapacağım. Cidden kısa yapacağım. Ben çok güzel oynamak isterdim. Bu oyunu çok iyi bulmuştum ben. Ama artık iyi bulmuyorum. Kadar üç yüz param var. Bir şey alacağım. Arkadaşlar cidden bıktım. Yeter yani. Laptop. En son şeyleri de göstereyim. Herkes görmüştür zaten. Şöyle bir şey, şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ne diyorsun? Ben şimdi güzel bir yerde arkadaşlar bitireyim videoyu. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Cidden yani oyun çok güzel ama yani arkadaşlar cidden oyunun yapımcısı çok kötü tasarlamış. Yani tabii YouTube Simulator üç falan iyiydi ama bu çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha ikinci video, ay üçüncü videoyu çekeceğim. Bu gerçekten rezaletti ama tabii ki de ben kasacağım arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin siz. Haydi görüşürüz. Bay bay.